İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana ciddi vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayalsizce halkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Çanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Feda fışkıracak toprağın sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun zaten ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bir secde eder varsa taşım. Her cihamdan ilahi başarıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. O zaman artık dökülen kanlarımı sonra hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkımın yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Arkadaşımızın ödülünü vermek üzere okul müdürümüz Ahmet Çiftçi'yi kürsüye davet ediyorum.
Şey yok. Abisi de kazanmıştı aynı ödülü.
Evet, Hayme'ye kuvvetli bir alkış istiyorum.
Üçüncü sınıftayken.
Çok duygulandım. Bütün öğrenciler başarılı, bütün öğrencilerimiz gayretli ama bu bir yarışmaydı. Yarışmada birinciliği Hayme öğrencimiz kazandı. Ben tekrar bütün öğrencilerimi, bu yarışmaya katılan bütün öğrencileri tebrik ediyorum, kutluyorum, gözlerinden öpüyorum, başarılarının devamını diliyorum. Öğretmen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Siz sayın velilerime de aynı şekilde. Çünkü eğitim birlikte yapılan bir süreçtir. Evet, Hayme'nin ödülünü veriyorum. Programda emeği geçen öğretmenlerime, öğrencilerime ve herkese çok teşekkür ediyorum. Belki mikrofon bile elime geçmez diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi dersler diliyorum.
Adı da güzel. Ertuğrul Gazi'nin annesinin ismi. Haymana, evet.
İnşallah sonu gelsin eğitim hayatında.
İstiklal Marşı yarışmasında ikinci
Yani devam etsin.
İnşallah.
olan öğrencimiz 4G sınıfından Hüsna Çimen'in ödülünü müdür yardımcımız Mehmet Selek vermek üzere.
Abisi üniversite okuyor. İkinci abisi lise sonda. İnşallah bu sene o da kazanacak. Satrançta da Yıldırım şampiyonu. Ben Kütahyalıyım.
Hüsna.
Domaniçliyim.
Belli oluyor zaten.
Osmanlı torunu.
Kütahyalı annesi. Birinci bizim annesi. Maşallah. Sizi tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Şimdi birincinin ödülü genelde merak edilir. Önce onu söyleyeyim de merakı gidereyim. Dijital çağdayız malum. Öğrencimize bir MP4 aldık. Ancak diğer ödülleri kendisinden öğrenebilirsiniz.
Ay, her şeyi de biliyorlar.
İkinci öğrencimiz 4G sınıfından Hüsna Çimen. Öğretmenimize, öğrencimizi ve velimizi tebrik ediyor.
Alperen, sen de çok
Ben de şöyle çekeyim öğrencimin
Ama kaçırdı. Benimki de aynı.
Üçüncü olan öğrencimiz 3D sınıfından Kadir Çelik ödülünü vermek üzere Fatma Hanım'ı davet ediyorum.
Öncelikle Kadir öğrencimizi tebrik etmek istiyorum. Tabii bunu yetiştiren öğretmenimizi ve velimizi de tebrik ediyorum. Ve yarışmaya katılan bütün öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Son olarak jürimizin özel olarak iki öğrenciye ödülü var. Biri 2E sınıfından İrem İnan, diğeri ise Görme Engelliler sınıfından Enes Bilgili. Onları da kürsüye davet ediyorum ve Enes Bilgili'nin İstiklal Marşı'nı okumasını istiyoruz ondan. Ödüllerini vermek üzere de Erkin Bey, sizi davet ediyoruz.
İstiklal Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sönmez yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana uğruna dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yazık yavrum. Nereye çekiyorlarsa oraya bir selam veriyor. Allah'a bin şükür ki.
Şükretmemiz gereken çok şey var.
Özel ödülü olan bir öğrencimiz de İrem İnan, 2E sınıfından. Onu da tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.